Ağzını da sil.
Ne yapıyorsun bebişe ya?
Ağzına silam. Bunlar ne peki? Çekti. Bunlarla ne yapıyorsun?
Tesbihmiş tesbih.
Bunlarla ne yapıyorsun?
Aa,
Koş koş.
su veriyor musun? Susadı mı o? İlaç mı veriyorsunuz bebeğe? Ne veriyorsun sen şimdi bebeğe? Esila?
Ne?
Ben
Yemek mi veriyorsun?
Ağzına silam.
Bunu bakar mısın?
Aa, ağzını siliyorsun.
İstesen olmaz yani. İstesen olmaz.
Ay, ağzını siliyor kızım. Heh, birazcık yemek. Hı. Ne yapıyorsun öyle, bir anlatır mısın bana? Hı?
Bakar mısın? Ya istesen olmaz yani. Fış fış yapıyor.
Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği. Hop hop eder yüreği. Hadi söyle babam. Düştü mü bebek? Ah, niye attın bebeği? Kafası kanıyor. Hangisini istiyorsun? Koca ayaklı pembe bebek. Aa, aa, ne yapıyorsun? Onu mu yedireceksin şimdi? Allah Allah. Ağzını da silelim. Heh. Nem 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 nem. Hemen ağzını siliyorsun ya. İş. Çok doydu galiba bu. Karnı şişmiş baksana. Şişmiş karnı onun ya. Salla artık uyusun. Hadi uyut. Her gün uyutuyorsun zaten. Uyutma şeyi çekiyor zaten. Ninni söylemeyeceğim mi? Hı? Hastalanmış mı bu ya? Baksana gözleri açık. Gözleri açık bunun. Kız şuna uyusun. Kız. Kız şuna da uyusun. Kapandı mı gözleri? Tamam. Hadi. Esila uyusun. Bak bakayım gözleri açık mı? Aa, yine açık gözleri. Kız şuna bir. Bir kız şuna uyusun.
Sana papat.
Kapattı mı gözlerini bakayım. Aradan bakıyor bak, aradan bakıyor. Gördün mü?
Çok tatlı bir şey.
Ay uyudu ga. Yok ya, yine uyumadı bunun gözleri, baksana ya burada. Uyudu mu? Sus yap. Şşş. Aha, götürüyor musun yatağına? Sessiz olun. Sessiz olun. Gidiyor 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 uyutmaya. Tamam, sessiz olun. Hadi bakalım. Şşş. Hadi bay bay. Işıkları söndü.